MESNEVİ'DEN HİKAYELER. Sultan Mahmut ile Eyaz. Gazneli Mahmut bir gün ava çıkmıştı. Bir ceylanın peşine düşmüş, atı ile izliyordu. Yanındaki adamlarından ayrılmıştı. Uzakta birkaç Türkmen evi gördü, oraya geldi. Susamıştı. Evlerden birinden su istedi. Karşısına genç Türkmen olan Eyaz çıktı. Sultan Mahmut'un kılığından ve halinden padişah olduğunu anladı, onu saygıyla selamladı. Padişahım biraz dinlenin. Bu çevrede suyu çok hoş bir çeşme var. Babam şimdi oraya gitti. Su getirecek. Size o sudan sunarım dedi. Sultan Mahmut atından aşağı indi. Eyaz konuşkan, tatlı dilli, saygılı bir gençti. Bir süre padişahı oyaladı. Çevrenin güzelliklerinden, kendi yaşayışlarından söz etti. Eyaz bir süre sonra kalktı, su getirdi. Sultana sundu. Sultan suyu içti ve "Suyun çok güzel ama babam su almaya gitti dedin. Bir süre sonra da bana evden su getirdin. Neden böyle yaptın?" diye sordu. Eyaz açıkladı. Geldiğiniz anda su verseydim o su size dokunurdu. Hastalanırdınız. Sizi oyalayarak terinizin kurumasını bekledim. Sultan Mahmut bu çocuk yaştaki Eyaz'ın akıl ve zekasını beğendi. Eyaz'ı saraya getirdi ve ayağındaki çarığı, sırtındaki postu çıkarıp ona ipekli elbiseler verdi. Eyaz çok akıllı ve düşünceli olduğundan postuyla sarığını bir odaya astı. Her gün o boş odaya girer ve kendi kendisine "Sakın kendini bir şey sanma, gurura kapılma. Sen eskiden bunları giyerdin" diye konuşurdu. Saraydaki arkadaşları padişaha "Onun bir odası var, oraya biriktirdiği altınların, gümüşlerin küplerini koymuş. Hiç kimseyi oraya bırakmıyor. Kapısını sürekli kilitli tutuyor" diyerek Eyaz'ı şikayet ettiler. Padişah, "Tuhaf şey, bu kölenin bizden sakladığı nedir?" diye düşündü. Sonra bir adamına, "Git odayı aç, orada ne bulursan al. Orada gizlediği şeyi bul. Bizden aldıklarıyla yetinmiyor da ayrıca altın mı biriktiriyor, öğrenelim" diye emretti. Padişahın adamı 30 kişiyle Eyaz'ın odasını açmaya gitti. "Padişahın emri var, bu odayı açacağız" diyorlardı. Hazine, altın küpler, gümüşler bulacaklarını umuyorlardı. Gelenler büyük bir merakla kapıyı açtılar. Sinekler ekşimiş ayranı nasıl üşüşürse onlar da birbirini ite kaka odaya öyle daldılar. İçeri girenler sağa sola bakındılar. Yırtık pırtık bir çarık ile eski bir postan başka bir şey göremediler. Odanın her yanını kazdılar, eştiler, derin çukurlar meydana getirdiler. Sonunda bir şey bulamayınca kazdıkları yeri doldurdular. Toz toprak içinde padişahın huzuruna vardılar. Padişah düşüncesini gizleyerek "Söyleyin bakalım ne yaptınız? Hani altınlar, gümüşler?" diye sordu.
Yanlışlarını anlayan adamlar, "Biz size yaraşanı yaptık padişahım. Bizim suçumuzu bağışla" dediler. Padişah dedi ki, "Bana yalvarmayın. Gidin Eyaz'a yalvarın." Eyaz'a da seslendi. "Ey Eyaz, suçlular hakkında gereken kararı ver. Seni yüzlerce kere denesem bir hile bulamam." Padişahın bu sözleri üzerine Eyaz, "Padişahım, bu iyilik ancak senindir. Ben yalnızca bir sarık ve postan başka bir şey değilim" dedi. Bütün bu konuşmalarda padişah suçluların cezasını Eyaz'ın vermesini istiyordu. Çünkü iftira Eyaz'a yapılmıştı. Ama Eyaz bunu padişaha bırakıyordu. Kendisi suçluları bağışlamıştı.
Daha fazlası için videoyu beğenip yorum yapmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşene dek mutlu kalın.